Evet arkadaşlar, kıştan çıkıyoruz. Gruplarda gelen şeyler vardı, sorular. Aracınız rolantide falan tekleme yapıyorsa, sabah devir dalgalanması yapıyorsa arkadaşlar, kışın artık mazotlarımız biraz su biriktirdi. Bakıyorsunuz şimdi, bakın size öğretiyorum bunu. Burada bakın şöyle gördüğünüz gibi bir tane vida var. Bunu yavaşça açmaya başlıyoruz. Bakın. Bakın gördüğünüz gibi. Bak su geliyor arkadaşlar. Bak. Mazot gelmeye başladı. Kapatıyoruz. Ve aracın suyunu alıyoruz arkadaşlar. Aracın suyunu alıyoruz ki aracımız rolantide dalgalanma yapmasın arkadaşlar.